Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Gerçekten çok ilginç bir gün geçirdik. Bildiğiniz üzere seçim sonuçları dün akşam belli olmuştu. Artık o belirsizlik bitmişti. Biz sabah açılışında biten belirsizlik sonucunda güzel bir yükseliş bekliyorduk. Aynen de öyle oldu. Güzel bir yükseliş oldu ama öğlen saatine kalmadan öyle bir düşüş yaşandı ki, öyle kırmızı rakamlar gördük ki gerek halka arz hisselerimizde gerek BIST yüz, BIST otuz hisselerimizde. Ama akşama doğru beş buçuktan sonra, beşten sonra sanki terse döndü tekrar her şey. Yeşillenmeler başladı. Tabii ki eksilerde olan var. Eksi dokuz yüz yetmiş Ekos, Kale Seramik eksi dörtlerde, Forte eksi ikilerde. Güzel kapanış olan Odine Teknoloji bugün sekizinci tavanını yapmış bulunmakta. Ayrıca Entra, I C Entra'nın işleme başlama tarihi, borsada işleme başlama tarihi açıklandı. dört Nisan Perşembe günü artık borsamızda işleme başlıyor. Bakalım Odine Teknoloji Perşembe'ye kadar tavan serisini devam ettirecek mi? Beraber tavana gidebilecekler mi? seksen beş seksen altı lot dağıtım olmuştu arkadaşlar. seksen altı lota göre oldu da sekiz gün tavan giderse dokuz yüz seksen üç T L kar bırakacak. İnşallah. Umuyoruz tabii ki. Bayramdan sonraya tavan serisi devam edecektir diye düşünüyoruz. Perşembe günü işleme başladığında bir, iki, üç, dört, yarım günü de bir gün sayarsak dört gün tavanla bayram arifesine kadar devam edecek diye düşünüyoruz. Şöyle bir baktığımızda Odine Teknoloji de kapanışta kırk milyon lot alış emriyle kapatmış bugün akşam seansını. Akşam kapanışını yüzde yirmi bir nokta doksan altı el değiştirme oranı var arkadaşlar sekizinci işlem günü. Biz de bugün Odin'le vedalaştık. Sıfır maliyetli hissemizi de eklemiş bulunduk. Güzel bir kar bıraktı. üç yüz, üç yüz yedi T L'lik karımız oldu. Gayet iyi. Umuyoruz sıfır maliyetli hisse birikimimizde siz de gerek başka bir halka arz hissesi, gerek bir BIST otuz hissesinde, gerekse örnek veriyorum Odin'de uzun vade yatırım düşünüyorsunuzdur arkadaşlar. Umuyoruz S P K'dan da bu hafta güzel bir halka arz onayı gelirse tekrar halka arz hisselerinin şöyle ikişer üçer tavan serisini sizlerle paylaşırız. dört Nisan Perşembe günü I C Enterra Yenilenebilir Enerji Entra kısa kodu ile borsada işlem görmeye başlayacak arkadaşlar. Bakalım nasıl bir tavan serisi olacak. Bakalım küçük yatırımcıya, yani sekiz yüz T L gibi bir dağıtım oldu. Küçük yatırımcıya tavan serisi şöyle on tavanı görse ne kadar güzel olur değil mi? on tavan olsa bin üç yüz yetmiş T L kar bırakır. Tek hesaptan başvurduğunuzda böyle. Bir de dört beş hesaptan başvuru yaptığınızı düşünürseniz gayet güzel bir kazanç sağlamış olursunuz arkadaşlar. Tekrar hatırlatalım. I C Enterra Perşembe günü, dört Nisan Perşembe günü borsada işleme başlıyor. Tavanı bol olsun diyelim. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.